Merhaba arkadaşlar. Bugün galerimdeki öğeleri puanlama ve eleştirmen görevini e, yapacağız. Nedir bu arkadaşlar? E, bunu öncelikle şu şekilde hemen göstereyim. Arkadaşlar, e, eleştirmen görevi ve galerimdeki öğeleri puanlama. E, öncelikle galerideki öğeler nasıl puanlanıyor? Ben tabii bunu bitirdim. E, buradan elli beş başarım puanı elde edebiliyoruz. Hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar, mobilden oynayanlar için söylüyorum. Yani bu bilgisayardan oynayanlar da tabii ki de hemen çözebilir. Buradaki oka tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, burada hemen sağda altta galeri yazıyor. Galeriye tıklıyoruz. Arkadaşlar, e, bu üstte mesela değiştir tiki var. E, nedir bu şimdi anlatayım ben. Arkadaşlar, P U B G yapıldığından bu yana e, her sezon e, yeni kıyafetler vesaire çıkardı. E, tabi burada çok var yani. Mesela atıyorum bunlardan birine tıklayarak e, burada mesela bir araba var. E, bunu puanlamak istiyorum. Bunun için sol alttaki yıldızlardan birine tıklayıp ve yanındaki yeşil tıka tıklayıp bunu puanlamış oluyoruz. Bunu bu şekilde beş yüz defa tekrarladık mı e, buradaki başarım puanını artık alabiliyoruz. Yani görevi e, bitirmiş oluyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Experi bu şekilde. Tabii ben bitirdim. Bunun dışında e, eleştirmen görevi nasıl yapılır? Arkadaşlar bunu da anlatacağım size hemen.
Evet arkadaşlar, e, eleştirmen görevinde oyun sonunda, yani bir rütbeli maç sonunda buradan e, puanlama yapıyoruz. bir, iki, üç diye puanlama yapıyoruz. Ondan sonra artık o görev tamamlanıyor.
Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bilgi için e, takip etmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.